Ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu arzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vahdina. İnsan vücudu defalarca arz ettik ki sırlarla doludur. Bu bir. İkincisi, bu sırları şu ana kadar hepsini bilim adamları çözüp çıkartamamıştır. Bu da iki. Dolayısıyla da insanın vücuduna ne faydalıdır, ne zararlıdır, şu ana kadar tam bir bilgi, yani yüzde yüz insanın vücudunu incelemiş ve hangi yiyecek ne zaman ne kadar yiyilirse iyidir, hangi hareket iyidir, bir kısmı bilinmiş, çözülmüş ama büyük bir kısmı halen çözülememiştir bilim adamları tarafından. Çünkü vücuttaki sır çözülmemiştir ki onun da dermanı, güzelliği çözülsün. Dolayısıyla da İslam bize bu vücudu neleri faydalıdır, nerede ne yapılması lazım, bir bir hepsini anlat. Anlatmanın yanı sıra bir tane insan aramızdan seçmiş ve o insana öğreterek o insan pratikte onu uygulamış ve bize de göstermiş. Bunlar yapılabilir, her insan da bunu yapabilirin örneğini bize göstermiştir. Bu kişi peygamberdir. Dolayısıyla da peygamber bizim örneğimizdir. Örnek almamız gereken kişidir. Cümlemizin başında dediğim gibi vücudun sırlarının birçoğu daha çözülememiştir.
Ve vücudumuzun mükemmelliklerinden biri de tüylerimizdir. Vücudun çeşitli yerlerinde çıkan tüyler. Saçımız, sakalımız ve vücudumuzun çeşitli yerlerinde çıkan tüyler. Bu tüylerin bazılarının uzatılmasına İslam dini karşı çıkmamıştır. Onay da vermiştir. İyi de olur demiştir. Farz-ı misal sakalın, erkekler için konuşuyorum, sakalın olmasını dinimiz istemiştir. Ve bir insanın mazereti yoksa, kesme mazereti yoksa sakalının olması gerektiğini de söylemiştir. Mazeretin yoksa sakalını kökten tıraş etme demiştir. Yani sakal bırakmak vaciptir. Mazeretsiz kesmek de haramdır. Ama miktarı ne kadar olacaktır, o önemli değildir. Kirli sakal da olsa bir sakal olması lazım erkeğin yüzünde. Sebebi mutlaka vardır. Bazı yerlerimizde örneğin koltuk altı vesaire bazı yerlerde tüyler çıkar. İslam dini de o istenmeyen tüylerin sık sık temizlenmesini, uzatılmamasını söylüyor. Kendisini belli etmeyecek kadar uzatılmasın diyor. Sebebi vardır. Doktor, tıbba sormak lazım. Toplum sağlığı bilinci insanlara sormak lazım. Bu konuda araştırma yapmış tabii ki. Sadece maaş almak için memur olmamış bilim adamlarını diyorum. Para peşinde koşan, e, üniversitesini, eğitimini maaş almak için yapmayan, gerçekten de kitap okumuş, zahmet çekmiş, araştırma yapmış bilim insanlarını kastediyorum. Servet elde etmek için bilgi sahibi olan insanları değil. Onlar hiçbir işe yaramazlar. Onlar genellikle de insanlığa zarar verici işlerin peşinde koşarlar. Çünkü onlar sermaye sahiplerinin hizmetine girerler. Çünkü amaçları para kazanmak olduğu için sermaye sahipleri bu tip karaktersiz insanları istihdam ederler. Bu insanların üzerinden ilaç üreterek, insanlara zarar veren ilaçlar üreterek para kazanırlar.
Öyle insanları demiyoruz. İnsanlara, topluma fayda verici bilgiyle, bilimle uğraşan insanlara diyoruz. Onlara sormak lazım ki koltuk altı tüyünün niye sık sık kesilmesi gerekir? Bize bir bilgi verecektir mutlaka. İki yer vardır ki mikrobun çok olduğu yerdir. Bir kasıktır, İkincisi koltuk altıdır. Terin, mikrobun bol olduğu yerlerdendir. İdrara yakındır bir, bir tarafı, bir yer. Bir yerde hava almıyor, deve, der, iki derinin devamlı sürtündüğü yerdir. Ve mikrop derideki delikler vasıtasıyla içeri girer. Ve kıl vasıtasıyla da o mikrop dışarı atılır. Dolayısıyla da orada tüyün fazla olması mikrobun orada yoğunlaşmasına sebep olur. Odur ki bize dinimiz söylemiştir ki istenmeyen tüylerin sık sık temizlenmesi gerekir. Peygamber Efendimiz her hafta mutlaka temizliğini yapardı. İstenmeyen tüyleri her hafta temizlerdi. Her hafta. Dediğimiz gibi bazı tüylerin vücutta olması gerekir, bazı tüylerin de kısaltılması gerekir, kesilmesi gerekir. Sebebi vardır, hikmeti vardır. Uzanması gereken tüyün uzatılması, devamlı kesilmesi gereken tüyün de devamlı kesilmesi lazım. Biz kahve sohbeti yapmıyoruz ki diyelim ki tüyün faydası olsaydı filan yerden çıkmazdı. Bu kahvedeki cahil insanın sözüdür. Bilgili insan, aydın insan, kültürlü insan, insan vücudunda çıkan her bir tüyün yerine göre hikmetinin, felsefesinin, sebebinin olduğunu bilerek konuşur. Hazreti Resul-i Ekrem'in yaptığı işlerden biri de tırnak uzamamasına dikkat etmesiydi. Bilindiği gibi vücudumuzda tırnak denilen bir organ vardır. Ve Allah bu organı nasıl yaratmıştır? Hem serttir hem yumuşak. Eğer istenilen sertlikte olmasaydı parmağımızı oynatmamız mümkün değildi. Yani bu uç tarafıyla bir iş yapmamız mümkün değildi.
Hani biraz derinden kestiğiniz zaman tırnağınızı o e, parmağı iki gün kullanamıyor insan. İki gün yakasının düğmesini dahi ilikleyemiyor. Biraz derinden kestiği için. Şimdi o tırnağın hiç olmadığını varsayın. Parmakları kullanamazdık. O kadar yumuşak olsaydı kullanamazdık. Biraz sert olduğunu varsayın. Bu defa da vücuda çok eziyet ederdi. Çok eziyet ederdi. Allah öyle bir mülayimde yaratmıştır ki bu tırnağı tam vücudun kullanacağı şekilde. Ve insan eli insanın hayatında önemli bir yere sahiptir. Devamlı mikropla e, karşılaşan bir organımızdır. Ve Allah bu tırnağı devamlı sürüp ileriye götürüyor. Ve bu vasıtayla da mikroplar atılıyor. Ve bu tırnak sürülmeye de bilirdi. Yani uzamaya da bilirdi. Belli bir miktarda kalabilirdi. Tıpkı ayak kemiğimiz gibi, kafa tasımız gibi. Allah bilir daha ne hikmetler var. Şu kadarını söyleyeyim ben. Bazı uzmanlar, işini iyi bilen uzmanlar, bir insanın tırnağına bakarak vücudundaki hastalığı tespit edebilir. Tırnak vücudun resmen D N A'sını ortaya koyuyor. Tırnağı parlak olan bir insanın has, sağlığı yerindedir demektir. Tırnağı solmuşsa o insanın sağlığında problem var demektir. Tırnağın rengine göre, çatlamasına göre, şekillenmesine göre vücudun neresinde ne arıza var tırnak gösteriyor. Bilim adamlarında bunu araştırması lazım. Din bize sadece ipucu verir. Der ki tırnak sağlığı önemlidir. Resulullah her hafta tırnağını keserdi. Özellikle perşembe ve cuma günleri keserdi. Tırnak uzatmazdı. Bize de bu emredilmiştir. Ve kestiği tırnağı kesinlikle ayak altına atmazdı. Mutlaka toprak olan bir yere, ayak altı olmayan bir yere atardı. Orada toprağa karışırdı, çürüyüp gider, giderdi.
Genellikle gömerdi deniliyor. Bu gömmeden maksat da budur. Yani ayak altında olmasın, orada toprağa karışıp gitsin. Aynı şekilde saç da normalde öyledir. Saçın da e, atılmaması gerekir. Eskiden hatırlıyor musunuz? Kadınlar saçlarını kestiği zaman çöpe atmazdı. Taşın falan dibine sokarlardı o saçı. Bunun sebebi dini bir kaynaktır. Çünkü Resulullah öyle demiştir ki onu ayak altına at- atmayın. Çünkü bu insanın vücuduna aittir, değerlidir. İnsan vücudu, Müslümanın vücudu değerlidir. İnsan vücudunu değersiz kılmamalıdır. Odur ki, oldu ki insan vücudundan bir organ kesilecekse onun da gömülmesi iyidir. Ama tabii şu anda yani dinden o kadar uzaklaşıldı ki, kültür o kadar uzaklaştı ki dinden, yani berberler çıktı falan filan birçok şey. İnsan dinin birçok şeyini yerine getiremiyor. Kültürün ve teknolojinin çok çok ilerlemesinden dolayı. Ve maalesef e, teknoloji ayrı bir sohbettir. İnsanlara mutluluk getirmedi. Teknoloji insanlara mutluluk getirmedi. Mutlu etmedi teknoloji. Bu artık bilinen bir gerçektir. Aileler koptu, ilişkiler koptu. Daha neyini söyleyeyim? Birçok hastalık çıktı. Teknoloji insanı mutlu etmedi vesselam. Einstein'a sormuşlar. Üçüncü Dünya Savaşı nasıl olacak diye. Einstein biliyorsunuz ünlü bir fizikçidir. Ve teknolojiyi çok iyi bilen, üreten, ismini bilim tarihine yazdırmış kişidir. O bir teknolojiyi çıkarttığı zaman bunun ileride hangi aşamalardan geçip neler yapacağı, hangi sonuçlar vereceğini iyi bilen insandır. O bileceği için, tahmin edeceği için zamanda yolculuk yapmaya da çalışan bir insandır. Bu, bu böyle bir fizikçidir. Ona sordular Üçüncü Dünya Savaşı nasıl olacak? O dedi ki Üçüncü Dünya Savaşı'nın nasıl olacağını bilmem. Ama Dördüncü Dünya Savaşı taş ve sopayla olacak.
Yani şunu demek istedi ki e, teknoloji bir gün bitecek. Yani insanlar teknolojiyi bırakacak. Veyahut da bu teknoloji bir şekilde imha olacak. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama insanlar doğal yaşama geriye dönecekler. Öyle de olmalıdır. İnsanoğlu kavga yaptığı zaman bile ki kaçınılmazdır, bir düğmeyle milyonlarca kişiyi öldürecek bir güçte olmaması lazım. Teknolojinin böyle olmaması lazım. Yani bir öfkeyle milyonlarca kişiyi sen öldürebilecek bir güçte olmaman lazım. Bir öfkeyle en fazla birinin başını kırman <laughs> lazım, o kadar. Zarar vermemesi lazım. Einstein bunu söylemiştir. Evet, insanoğlu gün gelecek teknolojiyi bırakacak. Ya mecburen bırakacak veyahut da bir şekilde imha olacak bu. Ve bizler, insanoğlu daha doğrusu doğal yaşamına geriye dönecek. Resetlenecek insanoğlu. Fabrika ayarlarına geriye dönecek. Sürme çekmek gözler için iyidir. Sürmede A vitamini vardır. Bu tabii kültürden kültüre değişir. Örneğin bazı kültürlerde erkekler sürme çekerler. Bir tuhaf da karşılanmaz. Ama Türk kültüründe, Türkiye kültüründe sürme çekmek erkekler için yadırganacak bir durumdur. Kadınlar çekerler, onlarda sorun yok ama erkeklerin sürme çekmesi yadırganacak bir durumdur. Kültüre de ait olaydır. Farz-ı misal Araplar erkeklerde sürme kullanırlar. Bir e, abes görmezler. Onlar da kendi aralarında kültüre ayrılır. Örneğin Irak Araplarıyla, Irak kültürüyle Lübnan kültürü farklıdır. Lübnan kültürü kullanmaz, Irak kültürü kullanır. Ama bizim meselemiz kültür meselesi değildir. İslam her zaman kültürlerin üstünde bir şeydir. Yanlış kültür varsa değiştirilmesi lazım. Ama kültüre göre de ayak e, atmak lazım. Yani kültüre aykırı bir davranışta da olmamak lazım. Eğer değiştirebilirsen yavaş yavaş ona bir şey denilmez ama aniden e, kültürü değiştirmeye kalkarsan <laughs> olmaz bu iş. İslam'da sürme çekmek denilmiştir ki göze iyidir.
Erkekler ve kadınlar için, ikisi için de denilmiştir. Eğer olursa da bir erkek derse ki ben göz sağlığımı istiyorum, biraz gözüm güçlensin, geceler gözüne sürme çekip uyuyabilir. O sürme göz kırpmaları ve yaşı vasıtasıyla göze nüfuz edecektir. A vitamini vardır içinde. Göz sağlığını koruyacaktır. İyi olacaktır gözler. Ve Peygamberimiz güzel kokardı. Güzel kokuya da para harcardı. Ee, Müslümanların da iyi kokmasını, güzel kokmasını devamlı isterdi. Bundan dolayı hem terlediği zaman mutlaka duşunu alırdı. Hem de eğer o imkan yoksa e, parfüm, esans vasıtasıyla o kokusunu bastırırdı. İnsanların nefret edeceği bir e, kokuya müsaade etmezdi. E, Peygamberin yaptığı işlerden bir tanesi de e, sebebini de söylemiştir. Baş ağrısı için kaşların yağlandığını söylemiştir. Bir insanın başı çok ağrıyorsa kaşlarını yağlasın. Özellikle zeytin yağıyla yağlasın. Akşamlar e, evde olurken veyahut da eğer abes olmayacaksa durumuna göre gündüz de başı ağrıyan bir insan sık sık kaşlarını yağlarsa zeytin yağıyla veyahut da parçaya doğru, ama en sağlıklısı zeytinyağıdır. Zeytinyağıyla yağlarsa baş ağrısı e, belli periyotlarla bitecektir o insanın. Ve e, hecamet de o şekildedir. Hecameti de geniş şekilde anlatacağız. Hazreti Resulullah hecamet yaptırırdı. Hecamet nedir? Vücuttan kan aldırmadır. Ee, belli bir teknik tekniği vardır. O teknikle yani e, çekerek, vakumlayarak kan almaktır hecamet. E, vücuda çok faydası vardır. Çok faydası vardır. E, yetmişe yakın hastalığı tedavi ediyor. Bel fıtığından tutun migrene kadar, e, baş ağrısından tutun e, eklem ağrılarına kadar birçok hastalığa e, iyidir. E, modern tıp e, denilen rezillik, para tuzağı, kapitalist sistemin çıkarttığı para tuzağı, e, bu gibi doğal yollardan tedavilerin önünü kesmek, ilaçlarını satmak için e, büyük bir hareket başlatmıştı. Bunlardan biri de hecameti yasaklamaktı. Siyasiler eliyle yasaklattırmıştı. E, ama çok şükür e, bazı siyasilerin aklı başına geldi. Bu doğal yollarla ilaçları ülkelerinde artık meşrulaştırdılar, kanunlaştırdılar ve teşvik ettiler. Çok tuhaftır. Bizlere ilaç satan devletler kendi haklarına doğal yolla e, ilaç kullanmalarını tavsiye ediyor. Ama başka devletlere o ilacı satıyorlar, o zehiri daha doğrusu satıyorlar. Türkiye'de de artık bu e, doktorlar vasıtasıyla yapılmaya başlandı bu hacamet. Ve doktorlara lisans verildi. Özel hastaneler açıldı bu hususta. Hacamet yapılsın diye, yaptıran yaptırsın diye. Ve şu anda birçok doktor hacamet öğrendiler. Bunun tekniğini öğrendiler. Lisans aldılar ve hastaneler açıldı veyahut da kliniklerde bunlar doktorlar vasıtasıyla artık e, yapılıyor. Çünkü ne kadar doğru olduğunu gördüler. Ve saç taramayı da zaten söylemiştik. Saç tarama çok faydalı bir e, durumdur. Saçı olan insanların günde en azı sekiz on defa saçlarını taramaları iyidir. Baş sağlığı için çok iyidir saç tarama. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.